Koronavirüs sebebiyle alınan tedbirler esnafı çok zor durumda bırakıyor. Suriye Savaşı nedeniyle zaten mağdur olan Hatay esnafı bir de virüs yüzünden mağdur olmasın. Açıklama C H P Hatay Milletvekili Serkan Topal'a ait.
Seçim bölgem olan Hatay ilimizde birçok alanda faaliyet gösteren çok sayıda esnafımız var. Uzun yıllardır devam eden Suriye Savaşı ile zaten çok mağdur olan bu esnaflarımız şimdi salgın sebebiyle daha büyük sıkıntı içine girdiler. Alınan karar gereği çoğu kapalı durumdadır zaten.
Hataylı çiftçinin sıkıntılarını mecliste dile getirdi Topal, hükümetin esnafa somut destekler vermesini istedi.
Hükümet önlemler aldı ancak esnafımızın durumu ile ilgili kamu bankalarına olan kredilerin ötelenmesinden başka somut bir destek vermedi.
Nakit desteği, S G K primlerinin devlet tarafından ödenmesi, kredilerin ötelenmesi gibi talepler sıraladı ardından.
Hükümet acil olarak esnafımıza, çiftçimize nakit destek vermelidir. İşçilerin S G K primlerini ödemelidir. Esnafın, işçinin, dar gelirli vatandaşımızın bankalara olan kredilerini ve kredi kartlarını bir yıl mutlaka öteme, ötelemelidir. Çünkü Hatay'daki vatandaşımız, esnafımız, çiftçimiz gerçekten çok mağdur. Bu konuda devletten, hükümetten destek bekliyor vatandaşımız.